Konya'da aşırı bir rağbet yok şu ara. Milletin Konya'ya bilene karın yağmasının düşmesini beklediği var. Marketlerde balık biraz bu işin içine girince küçük esnafın işi biraz daha düştü. Beklentimizin aşağısında. Fiyatlar da eski fiyatlara göre yakın. Hamsi 100 lira, alabalık 130 lira, küpes 80 lira, levrek çupra 150 lira, çinekop 250 lira, barbun var, barbun 250 lira, sazan 80 lira. Ondan sonra senatörler var 160 lira, somon var 160 lira. Yani fiyatlar normal. Konyalı'nın biraz beklentimiz balığa biraz daha böyle küçük esnaflara şey yapması, rağbet göstermesi. Marketler bu işin içine girince biraz düşürdü. Bu mevsimde zaten herkesin bir beklentisi hamsi üzerinde. Hamsi de çok yüksek şeyden gelmiyor denizden beklenti. Herkese azar azar geliyor. Havalar da sıcak olduğundan dolayı biraz az geliyor. Millet de biraz herhalde Konya'nın havalarının biraz daha dönmesini bekliyor. Karın yağmasını filan. Millet o kadar yüksek bulmuyor yani. Balıkların fiyatları zaten normal. Ama millet ne bileyim böyle eğlencedir, gezip tozmadır, böyle hazır yemedir, sağda solda bu tür şeyleri çok seviyor. Ha biraz da böyle evin kokmamasıdır, mutfağın kokmamasıdır. Böyle çok ince detaylara giriyor havaların sıcak olduğundan dolayı. Daha böyle serinlemelerini bekliyorlar.
Şu anda en çok tercih ettiği balık hamsi. Ama o da havalar biraz sıcak gittiği için bizim Konya'da sıcak oldu mu balık yeme tüketimi az oluyor. Halbuki mevsimi tam mevsimi yiyilecek balık. Tüketmesi gereken en hesaplı balık da hamsi. Hamsi şu anda 100 liraya satılıyor. Alabalık 130 lira. Somon var. Karadeniz somonu 150 lira. Kaya levreği 250 lira. Kuzu balığı var 200 lira. Çupra levrek çeşitli. 160 liraya da var. 180'e de var, 200'e de var. Şu anki işlerden hiç memnun değiliz. Çünkü kimse yok. Gelen giden olmuyor. Bir hafta sonu ufak tefek oluyor, tamam. Konyalıları pazara davet ediyoruz. Mevsimi yiyilecek balık şu anda. Etle tavukla kıyasladığım zaman bu biraz daha hesaplı geliyor.
Düzenli balık tüketirim. Şu an fiyatlardan dolayı biraz şikayetçiyiz tabii ki. Ama yapacak bir şey yok. Sağlığımız için düzenli bir balık tüketmemiz gerekiyor. Şu an hamsiyi tercih ettim. En taze, en iri, güzel onu gördüm. Göl balığını da çok severim ama fazla tüketmem. Balıkçı abimize geldim. En tazesini, irisini onu buldum. Ondan almayı tercih ettim.
Haftada iki kere, üç kere alıyoruz.
Hangi balığı tüketiyorsunuz hocam?
Genelde sardalya, hamsi. Onları seviyoruz.
Pazarda fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Vallahi şu an için normal ekonomik şartlara göre uygun.